Bugün MacBook bilgisayarlarındaki ayarları göstereceğiz. Sol üstte bulunan Apple logosuna tıklayarak Mac hakkında diyerek sürümünüzü ve öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz yerden ayarlara girip yazılım güncellemesi var mı onu kontrol edebiliriz. Wi-Fi kısmına tıkladığımızda diğer ağlara bağlanabiliriz. Ya da bu ağı unut diyerek tekrardan ağa bağlanamıyorsak bağlanabiliriz. Ağ kısmından Ethernet için servis ekle diyebiliriz. Buradan bildirim ayarlarını yapıyoruz. Bildirimleri açıp kapatabiliyoruz. Bilgisayar sesini, odak ve ekran süresini buradan ayarlıyoruz. Genel kısımda yine az önce Apple logosundan girdiğimiz yeri tekrardan burada da görebiliyoruz. Yazılım güncellemeleri yine buradan kontrol edebiliyoruz. Saklama alanı, AirDrop ya da oturum açma ögeleri tarzı işlemleri de buradan gerçekleştiriyoruz. Aktar ve sıfırla var. Burada başlangıç diski var. Denetim merkezinin sağ üst taraftaki çubukta olup olmaması gerektiğini de karar verebiliyoruz. Dock çubuğunun boyutunu ayarlayabiliyoruz. Büyütüp küçültmesini. Burada bilgisayarda ekran hakkındaki şeyleri görebiliyoruz. Buradan pil sağlığımızı kontrol edebiliriz. Buradan parola ya da Touch ID ekliyoruz. Buradan kullanıcı grubu ve kullanıcı ekleyebiliyoruz. Parolamızı değiştirebiliyoruz. Sağ tık yapıp çık yapabiliyoruz ya da sağ tık yapıp dock'tan çıkarabiliyoruz çubukta görmek istemiyorsak. Yine sağ tıkla klasör oluşturuyoruz. Klasörde açma, kapama, isim değiştirme gibi özelliklerini buradan hallediyoruz. Launchpad'den de için kurduğumuz bütün uygulamaları görebiliyoruz. Arama çubuğundan arayıp yine görebiliyoruz. Ekran resmini oradan alıyoruz. Diğer çubuğundan.